Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın Hacer diye bir eşi vardı daha önceden. Bunu okumuştuk. Ama Hacer dışında başka bir eşi daha vardı. Onun ismi neydi? İsmuha Saratun. Sara, Sara. Sara. Diyoruz ya hani Sara var bayan isimleri. Hazreti İbrahim'in Sara adında diye Sara adında bir eşi daha vardı. Ve kâne li İbrahim'e veledun âkharu min Saretun Sarete ismuhu İshak. Sara annemizden Hazreti İbrahim'in eşi oluyor, başka bir eşi. Sara annemizden bir çocuğu daha vardı. O çocuğun ismi de İshak'tı. İshak. Hazreti Hacer'den Hazreti İsmail oğlu var Hazreti İbrahim'in. Hazreti Sara'dan da bir tane oğlu var, o da İshak. Bir daha söyleyelim. Hazreti İbrahim'in iki tane eşi var. Biri Hacer, biri Sara. Hazreti Hacer'den Hazreti İsmail dünyaya geliyor. Hazreti Sara'dan Hazreti İshak dünyaya geliyor. Bu şekilde. Ve sekene İbrahimu fi'ş-Şam. Hazreti İbrahim Şam'da oturuyordu. Şam'da ikametgah ediyordu. Ve sekene İshaku, İshak aleyhisselam da aynı şekilde Şam'da, e, İshak aleyhisselam da aynı şekilde oturuyordu. Ve bena İshaku beyten beyten lillahi fi'ş-Şami. Hazreti e, İshak aleyhisselam da Şam'da ikamet ediyordu. Sonra Şam'da Allah rızası için bir ev yapmaya karar veriyor. Kim gibi? Tıpkı kim gibi, bu bize birini hatırlatıyor olabilir. Kim gibi? Tıpkı Hazreti İbrahim, Hazreti İsmail nasıl ki Kabe'yi inşa ettiler ya, aynı onlar gibi. Aynı şekilde kema bena ebuhu ve ahuhu beyten lillahi fil Mekke'te. Aynı şekilde e, Hazreti İbrahim, Hazreti İsmail aleyhisselam Mekke'de nasıl bir Kabe inşa ettiler ya berabere, Hazreti İshak aleyhisselam da aynı şekilde babasıyla beraber Şam'da Şam'da bir Mescid-i Aksa yapmaya, Allah rızası için Mescid-i Aksa yapmaya niyetleniyor, karar veriyor. Ve hazel mescidu'llezî benahu İshâku fi'ş-Şâmi huve BEYTUL MAKDİS. Diyor ki bu mescid, ellezi öyle mescid ki benahu İshak. İshak onu inşa etti. Hazreti İbrahim'in bir diğer oğlu, Sara'dan olan oğlu Hazreti İshak bu mescidi inşa ediyor. Nerede? Fişşami, Şam'da. Şam dediğimiz yer Suriye'nin başkenti. Ama şimdiki zamanda Suriye'nin başkenti. Daha önce bu Hazreti İbrahim, Hazreti İshak zamanında e, Şam e, toprakları bir de Kudüs, Filistin toprakları birdi. Hepsi birbirine bağlıydı. Bütün toprak bir topraktı. Öyle ayrı ayrı değildi, bölünmemişti, parçalanmamıştı. Şimdiki, şimdiki zamanda bu topraklar parçalandığı için Şam Suriye'de diyorlar. E, işte Filistin, Kudüs, İsrail'de diyorlar. Ayrı ayrı topraklar bölündü, işgal ettiler onlar. Onun için eskiden Şam'da, Filistin'de, Kudüs'te bir şey yoktu. Oranın bir ismi vardı, o da Şam'dı. Onun için e, şu an Mescid-i Aksa Şam topraklarında diyebiliriz. Azıcık yarısı. Her ne kadar çok bunlar toprakları ayırsa bilene. Bu mescidin ismi de nedir? BEYTUL MAKDİS. Beytül Makdis'tir. Yani kutsallanmış, değerli ev. Ve huvel Mescidül Aksa. Bu Beytül Makdis denilen ev Mescid-i Aksa'dır. Şu anki Mescid-i Aksa yeryüzünde ilk yapılan mescit. Mescid-i Aksa. Kabe'ye yönelmeden önce, Kabe'ye dönüp namazımızı kılmadan önce biz Mescid-i Aksa'ya dönüyorduk. Sonra Peygamber Efendimiz'e vahiy gelince Peygamber Efendimiz namazın üstünde cemaatle beraber Kabe'ye yöneldiler ve artık o ayetle beraber bizim kıblemiz, Kabe'miz, bizim kıblemiz, istikbalimiz artık Kabe oldu. Artık ki namaz kıldığımızda Kabe'ye dönüyoruz. Mescid-i Aksa'ya dönmüyoruz. Bu BEYTUL MAKDİS denilen beyt ve huve Mescidül Aksa. Mescid-i Aksa'ydı. Ellezi o ki barakallahu havlehu. Allahu Teala o Mescid-i Aksa'nın etrafını bereket kıldı.